Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sart'a geldik. Çok heyecanlıyım.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan aramıza. Uzun zamandır video çekemiyorduk. Arkadaşlar bugün Lidya Devleti'nin başkenti olan Sardes Antik Kenti'ndeyiz. Burada kalıntıları gezeceğiz birlikte. Elimizden geldiğince size burayı tanıtacağız, anlatacağız. Hızlıca başlayalım o zaman.
Bence de. Şuradan mı başlasın?
Böyle devam edelim. Arkadaşlar burası Manisa ili, Salihli ilçesi, Sart beldesindedir. Roma ve Bizans dönemlerinde de önemli bir yerleşim merkezi olduğunu kanıtı yapılan kazı çalışmalarında ortaya çıkmaktadır. Hala kazı çalışmaları devam etmektedir. Arkadaşlar bulunduğumuz yer tarihte devlet güvencesiyle paranın ilk basıldığı yerdir. Bu konuda çok önemli bir yer. Şöyle devam edelim kalıntıları gezmeye. Şurayı çekebilir miyim?
Güzel.
Buralar eskiden Bizanslarda yaşadıkları dönemde Bizans'ın dükkanlarıymış. Ticaretin olduğu bir yer. Batı Caddesi diye nitelendiriliyor galiba.
Bakın burada bir tane delik var bu şekilde soba gibi.
Evet, çeşitli
Şeyler var.
kalıntılar artık ne olarak kullanıldığını tam bilemiyorum bazı yerlerin.
Evet, şurayı da gösterebiliriz isterseniz.
Şöyle gösterelim.
Delik var. Soba galiba o. Şurada bir şey varmış.
Şimdi şurası da
Ay burası çok korkunç bir yer.
önemli bir detay aslında.
Burası eski Bizans.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum tam. Bizans helası buralar.
Helal demek bir tuvalet.
Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz şeyler tuvalet olarak kullanılıyor. Gider. Böyle devam ediyor.
Ops, düşüyordum.
Evet, şuradan devam edebiliriz.
Buralar falan. O zaman buraya çıkmak istiyorum. Arkadaşlar burada da böyle değişik değişik taşlar var. Ya normal taş ama çok güzel geliyor bana. Sart'ta olduğumuz için gerçekten. Şöyle.
Bizans dükkanları devam ediyor burada. Şöyle girebiliriz.
Burası ne babacığım?
Bakacağız, okuyacağız. Bakın burası bir boya dükkanıymış daha önceden.
Ay çok güzel.
<clears throat>
Burada bir tane duba gibi bir şey var.
Şöyle buraya canlandırma değil de tasvir edilmiş. Şurada çok eski ve değerli kalıntılar var.
Güzel. Bakın gelin gelin. Yazılar yazıyor ama biz bunları okuyamıyoruz. Neyce yazmış bunlar buraya?
İşte çok eski bir yazı.
Aynen. Çok heyecanlandım.
Devam edelim böyle.
Şöyle geçsem olur. Devam edelim.
Dikkatli bir şekilde.
Merhaba. Bakar mısınız? Bana her şey çok değişik geliyor.
Arkadaşlar Lidya döneminin Sardes kenti tarım, hayvancılık, ticaret ve Sart çayında yapılan antik madencilik sayesinde zengin bir kent olmuştu zamanında.
Değişik. Bu banyo galiba.
Şu an hala kazı çalışmaları, restorasyon çalışmaları, bu doğal güzellikleri korumak adına yapılan çalışmaları görüyorsunuz.
Arkadaşlar.
Burada artık zamanla çok eski olduğu için gerek yağmur suyu, gerek güneş, gerek kar bazı deformaya neden oluyor. O yüzden şu an üstünü kapatıyorlar benim tahminimce. Bakın şunlar falan eski, çok eski yapılar.
Babacım.
Milattan önce 7. yüzyıldan başlayarak milattan sonra 7. yüzyıl Bizans dönemine kadar süren tam 14 yüzyıl boyunca Sardes ulaşım, idari ve ticari bakımdan önemli bir kent olmuştur. 14 yüzyıldan bahsediyoruz arkadaşlar. Milattan önce 7. yüzyıla kadar dayanıyor bu şehrin geçmişi. <clears throat>
Değişik bir şeyler. Baba şunu da gösterelim istersen, merak ettim ne olduğunu.
Aha. Evet. Devam edelim. Burada da yine
Tamam. Son güzel çok şeyler bilmiyorum.
evet.
Buraya girelim.
Arkadaşlar bakın burası lokantaymış eskiden. Lokanta olarak kullanılıyor. Burada dönemin artık
Çok güzel gerçekten de girelim hemen.
nasıl yemekleri vardı, neler pişirip yiyorlardı bilemiyoruz. Şurayı da çekelim lütfen.
<laughs> Tamam. Bana her şey çok değişik geliyor. Çünkü burası ikinci geldiğim bir yer.
Çalışma olduğunu söylemiştik. Sinagog ve Bizans dükkanları çatı yapımı nedeniyle geçici olarak ziyarete kapatılmıştır diye bir levha var. Maalesef oraları gezemeyeceğiz galiba bugün. Şu an açık olan restorasyon çalışması yapılmayan yerleri gezelim, görelim.
Belki de şey
Daha sonra tekrar gelir daha detaylı bir video çekebiliriz.
demircik var. Bunu sonradan da koymuşlar. Hapisten var.
Arkadaşlar söylediğim gibi burası çok eskiye dayanıyor. Bu yapı olsun, bu şehir olsun çok eski. O yüzden hala kazı çalışmaları devam ediyor. Bu güzelliğin kaybolmaması adına restorasyon çalışmaları devam ediyor.
Bu arada
Bunlar çok güzel bir şey. Tarihi değerlerin korunması gerçekten önemli. O yüzden saygıyla eğiliyoruz.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burada bir yazılar var.
Şöyle bir yazı var, evet.
Onlara bakmak istiyorum.
O zamanın şartlarıyla Bu mermer değil galiba, kaya mı?
Ne yazdığını bilemiyoruz.
Mermere benziyor. Arkadaşlar bu mermeri işlemek gerçekten çok zor. Şu an günümüz teknolojisiyle bile zorlanıyor insanlar. Ama şu yazıların düzgünlüğüne,
Evet. Ne yazdığını bilmiyoruz.
hizasına, evet ne yazdığını bilemiyoruz maalesef.
Eski zamanlarda.
Biz bilemiyoruz. Bunun tercümesi falan var mı buralarda bilmiyorum ama.
Bakayım mı şuraya falan? Yok galiba arkadaşlar. Ama arkadaşlar çok güzel ve çok zor gerçekten babamın dediği gibi.
Şimdi şurayı da bir çevirebilir miyiz?
Evet. Ay ben buraya...
Şu kemerlerin, şu geçişlerin eskiden nasıl olduğunu çok merak ediyorum şu an.
Ay şurayı da göstermek istiyordum arkadaşlara.
Burası tamamen ayaktayken şu an bile bence çok güzel. Ben bilmiyorum, ben çok seviyorum böyle eski tarihi yerleri. Devam edelim biz gezimize.
Ben de. Şöyle de gidecek miyim? Arkadaşlar. Bu arada
Arkadaşlar burası dini açıdan da çok önemli, Hristiyanlık dini olarak. İncil'in vahiy bölümünde Hristiyanlığın batıya yayılmasında önemli rol oynayan Batı Anadolu'daki 7 kiliseden biri olarak anılan Sardes, Hristiyanlık açısından ayrı bir öneme sahipmiş.
araba var da.
Evet, şu yapının
Vay canına.
evet maalesef tam restorasyona denk geldik. Şu an vinç çalışıyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten böyle tarihi yerlere, mesela böyle tatilden çok tarihi yerlere gitmeyi tercih ediyorum.
Evet. Evet. Arkadaşlar böyle videolarımız da gelecek.
Çok güzel. Evet.
Böyle yerlere gezip sizlere tanıtmak istiyoruz. Hem kendimiz öğrenmek, hem Ayşe Duru'ya öğretmek, hem sizlerle paylaşmak istiyoruz. Umarım beğenirsiniz bu tarz videolarımızı.
Şöyle gel istersen.
Şimdi şu sütunlar olsun, şu yapı olsun. Yani şu an atıyorum Türkiye'de, İstanbul'da ya da yurt dışında Japonya, Hong Kong gibi yerlerde, çeşitli yerlerde çok katlı binalar, gökdelenler görüyoruz ama şu anla o zamanı kıyaslamak bilmiyorum ne kadar doğru olur şu anki teknolojiyle. O anki teknolojiyi şu bence hepsine değer bir görüntü. Hele içeri girdiğimizde bunu daha iyi anlayacaksınız. Ne kadar güzel olduğunu. Devam edelim.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben şu an bunların böyle ayakta kalmasına gerçekten kaç yıllar sonra inanamıyorum gerçekten.
Evet.
Hadi gelin.
Evet, devam edelim, içeri girelim.
Gelin.
Burası günümüze kadar koruna gelmiş olan dünyanın belki de en görkemli İyon düzeni tapınaklarından birine ev sahipliği yapan antik kent. Korunmuş Roma yapıları içinde anıtsal bir hamam, cimnazyum kompleksi ve antik dünyanın en büyük havrasına sahiptir arkadaşlar. <clears throat>
Arkadaşlar ben buraya gerçekten bayıldım. Ve benim bu sütunlara böyle şuralarına çıkmış bir fotoğrafım da var. Bu benim şuraya bayılıyorum. İkinci gelişim diyecektim. Şuraya bayılıyorum arkadaşlar. Oraya gitmek istiyorum.
Sütunların yanına gitsene, kalınlığını görelim.
Bunları görelim.
Arkadaşlar siz onun kalınlıklarını büyüklüğünü göreceksiniz.
Yukarıdaki birazdan zoom yapacağım yazıları, işlemeleri göreceğiz.
Şurada da bir yazı var. Arkadaşlar gerçekten çok kalın yani. Ve şuralarda da yazılar var arkadaşlar. Silinmiş birazcık.
Şu işçilik, şu inşaat, şu mimari bence inanılmaz derecede güzel.
Şu
Arkadaşlar ayrıca yaklaşık Sart'a 5 kilometre falan uzaklıkta da Bin Tepeler olarak adlandırılan yaklaşık 85 tane olması lazımdı. Kraliyet mezarları var. Oralarda tümülüs mü deniyordu galiba, bilmiyorum, bir şey deniyor. Bin Tepeler olarak adlandırılıyor. Orada bu tarz ne denir?
yapı.
Bu tarz yapılar yok. Sadece kraliyet mezarları var. Evet, şuraya karşısında dilim tutuluyor yani.
Arkadaşlar.
Tümsek şeklinde.
<laughs> Tümülüs müydü?
Tümsek şeklinde.
<laughs> Tümsek miydi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yerde bir yazı var. Keşke okuyabilsek.
Görünüyor mu yazılar?
Çok merak ediyorum.
Zoom mu yapalım?
Görünüyor ama yine de zoom yapalım. Kral kraliçeye burada mesajlarını bırakmış.
Arkadaşlar gel.
Şuradaki yüzde var ya heykel.
Yüzleri, heykelleri gösterelim.
Sütunda.
Arkadaşlar.
Evet, görüyorsunuz.
Kral kraliçeye mesaj at.
İşlemeleri, yazıları, şu yazıların muntazamlığı harika.
Arkadaşlar gerçekten
Şöyle devam edelim. Şu arkayı da görelim. Arkadaşlar burası bir havuzdur diye düşünüyorum.
havuz galiba. Şurada bir gider var galiba. Şuraya isterseniz bakalım. Ben bir inmek istiyorum. İnebilir miyim bu arada?
Evet, evet. Belki de çeşitli köylerden buralara süt geliyordu.
Olabilir.
Taşıma yoluyla. Burada süt banyosu yapıyordu kral ve kraliçe. Neden olmasın?
Yüzüyorlar. Neden olmasın?
Evet. Şöyle devam edelim.
Çok güzel bir yer arkadaşlar ya. Bayılarak geziyorum ben size.
Bir şöyle dönebilir misin bir?
Vay canına.
Arkadaşlar tek kelimeyle mükemmel. Arkadaşlar şöyle de göstereyim. Buraya girmek sadece 17,5 TL şu an itibariyle. 2021'in Kasım ayındayız. Müze kartlar ayrıca ücretsiz. Ben de müze kart olduğu için buraya ücretsiz bir şekilde girebildim. Sadece bir bilet aldık. Girdik içeriye. 17,5 hiçbir şey değil. Mutlaka fırsatınız varsa gelip gezin burayı. Eski böyle tarihi kalıntıları seviyorsanız, merakınız varsa mutlaka görülebilecek bir yer. Tekrar son bir kez şurayı alalım.
Arkadaşlar.
Şimdi yukarı çıkacağız.
Evet.
Arkadaşlar buradan yaklaşık 1 kilometre bile yok. Biraz daha yukarıda da kalıntılar var. Adını hatırlayamadım tapınağın, kusura bakmayın. Şimdi oraya gidelim. Çekimlerimize orada devam edelim. Ki oraya da giriş sadece bu biletle girebiliyorsunuz oraya.
Evet.
Yani hem 17.30'a buraya geziyorsunuz hem de yukarıyı gezebiliyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var.
Yukarıda görüşmek üzere.
Burada hele Manisa sahilde oturanlara da bayağı yakın. Mutlaka fırsatınız varsa gelin diyorum. Görüşürüz. Orada görüşürüz.
Arkadaşlar bunlar kazılardan çıkan lahitler. Şöyle göstereyim.
Lahit ne demek baba? Mezarlık.
Evet.
Gel.
Şöyle bakalım.
Güzel. Ama <laughs> içi için herkes kapağına bakar mısınız?
Bakın evet. Şu kapaktaki işleme güzelliği bence harika. Siz ne düşünüyorsunuz, seviyor musunuz bilmiyorum. Evet, maalesef bazıları böyle kırılmış, zarar görmüş. Çok üzülüyorum ben böyle durumlara. Şöyle de şurada kenarda kalmış biraz restorasyon olduğu için burada araç, kablo falan geçiyor. Şunu da göstermeden geçmek istemedim. Çünkü çok hoşuma gitti işlemeleri. Şöyle gösterebildiğim kadarıyla görüyorsunuz insan figürü. Sanırım bir boğayı zapt etmeye çalışıyorlar. <clears throat> Burada da o zamanın dönemi tanrılarına kurban ediyorlar da olabilir. Mükemmel bir şey.
Hayır.
<clears throat> Evet, sanırım elinde bıçak var.
Bir boğa ve aslanın karşılaşması mı bilemiyorum, bunu tam anlayamadım. Bunu daha önce görmemiştim. Bu da bir lahit. Sanırım bir
Hayvan.
küçük bir lahit yani. Bir bebeğe ait de olabilir. Arkadaşlar harika bir işleme.
Bir bebeğe ait bence.
İşçilik mükemmel. Şurada da bir yılan figürü. Yine aynı dilde bir yazı var. Şurada ne yazdığını çok merak ediyorum. Bunlar yeni bulunmuş olabilir. Şu an hala arkeologlar çalışma yapıyorlar. Çok güzel işlemeler falan. Arkadaşlar şu an Sart harabelerden çıktık. Size dediğim gibi yukarıda yaklaşık 500 metre falan var. Artemis Tapınağı'na doğru ilerliyoruz. Birazdan tekrar sizinle olacağız.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bu şu an Artemis Tapınağı'ndayız. Hemen başlıyor zaten lahitler.
Arkadaşlar bazılarının üstleri kapalı fark ettiyseniz. Ama içinde bilmiyorum neden.
Neden?
Ölü vardır belki, mumya. Mumya. Türkçe yazıyor arkadaşlar.
Şu detay çok güzel bir detay. Şimdi gösterebilir miyiz?
Evet ve şuna bakın. O nedir? Çeşmenin.
Bakın şimdi.
Vay. Vay canına.
Evet. Tam evimde bahçemde olmasını isteyebileceğim bir şey.
<laughs> Bence bu bir pis bir su olabilir.
Niye pis olsun ki?
Hı? Ben de içeyim.
Evet, suyu da gayet lezzetli. Arkadaşlar bizleri burada neler bekliyor? Nereleri gezeceğiz? Burada tabela yapmışlar. Sunak, Artemis Mabedi ve Em Kilisesi varmış. Birazdan oraları gezeceğiz sizlerle.
Hadi bence başlayalım.
Hızlıca devam edelim, başlayalım.
Koşalım.
Aslında her sütunun ya da her eserin yanına bir levha ile ne için kullanıldığı yazılsa bence çok daha güzel olurdu.
Babamla beni çeker misin? Dur.
Amacım eleştirmek değil, kendi düşüncem bu. Bu mermerleri bu hale nasıl getirdiler? Gerçekten çok merak ediyorum.
Tamam. Çeker misin elinizi?
Devam edelim böyle. Şu sütunların, şu işlemelerin güzelliğine bakar mısınız? Bunlar bir tanesi bile belki birkaç tondan bile fazladır. Tonlarca ağırlığındadır.
Ve kat kat.
Bu zamana dayanamamış. Bazı parçaları devrilmiş. Ama şurada iki tane halen ayakta duran görebiliyor muyuz? Böyle gelelim.
Arkadaşlar şurada da bir tanesi direkt devrilmiş galiba. Şuradan ineyim ben burada.
Şu işlemeleri de çekebilir miyiz?
Evet.
Şu yan taraftaki.
Kaplumbağa kabuğu gibi.
Bu da deniz kabuğu.
Şuna bak.
Ay deniz.
Yani arkadaşlar aşağı Sart'ın orada da söylediğim gibi mermeri şu an bile işlemek zor diyebiliyorum.
Şuna bakar mısınız?
O dönemde o teknolojiden uzak ya da kendi teknolojileriyle bunları nasıl işlediler, nasıl bu hale getirdiler? Gerçekten ben çok merak ediyorum.
Arkadaşlar bu da deniz kızının kuyruğu gibi.
Şunlara bak. Arkadaşlar söylediğim gibi merak ediyordum ve burada aydınlandım. Nasıl olduğunu ocak kaldırma diye şu şekilde kaldırılıyormuş. Ben böyle yavaşça geçeceğim. Merak eden okusun ve 23.2 ton ağırlığındaki en büyük sağlam bloğu 18 metre yüksekte hayatım kurulmuş falan filan. Gerçekten inanılmaz bir olay. O zamanki teknolojisiyle. Şöyle göstereyim size. Planda bu. Arkadaşlar şu yan tarafta şurası M Tapınağı burasıymış. Şunu da şöyle geçeyim hızlıca. Ve kameramanımıza teslim edelim artık. Evet, M Tapınağı'nın içini bir gezelim.
Hem tapınağının yanında bir kapı var. Oraya giremiyoruz.
Şurada bir kapı var. Kapı var.
İçeride ne var acaba?
Çok korktum.
Belki de bulunan şeyler orada.
Düzeltiyorum. M Tapınağı değil, M Kilisesi'ydi. Değil mi? Bir saniye kızım, bir bakabilir miyim?
Arkadaşlar tabii. Şurada bir demirlik var, oraya gidelim.
Evet, şu alan kapalı şu an. Çıkabilecek miyim? Çıkabilirim. <laughs> Kapalı alanda bu.
Ben oraya girebilirim.
Çok farklı hayal etmiştim.
Bir kere bakmak istiyorum oraya. Gelir misin?
Külçe külçe altınlar.
Aynen falan. Ha arkadaşlar bir gelir misin? Şuraya bakmak istiyorum.
Paralar.
Aynen.
Gelebilir miyiz?
Sart.
Eskiden bu şekilde görünüyormuş şuralar. Fakat zamana yenik düşmüş, dayanamamış.
Anıtkabir gibi.
Yakın.
Yüzyıllar boyunca ayakta kalmayı maalesef ki başaramamış.
Ve
Şu an bu şekilde harabe olarak bizlerin önünde. Şöyle gidelim, birkaç bir şey daha göstermek istedim size.
Ayakta durmaya çalışıyor.
keşke ayakta dursam. Anıtkabir gibi değil mi?
Yani ona benziyormuş.
Bayağı benziyor.
Baksana. Yani tabii o haliyle. Çizilmiş haliyle Anıtkabir gibi.
Tabii hepsi arkadaşlar şunları nasıl buraya koymuşlar inanamıyorum gerçekten. Kim bunları çıkıp nasıl koymuş inanamıyorum gerçekten de. Bakar mısınız şuraya? Şuraya bakın yani. Her yere isimlerini yazmışlar maalesef. İşte.
Arkadaşlar şu mermerlerin
Rusça.
üzerinde gerek Arapça gerek Türkçe isimler mevcut. Maalesef insanlarımız gereken önemi vermemiş.
Ve
Bunlar bizim kendi mirasımız, kendi eserlerimiz. Bunlara sahip çıkmalıyız. Ki şu an buraya bir zarar verdiğiniz takdirde 2 ila 5 yıl hapis cezası ve 5000 güne kadar da para cezası mevcut. Gönül ister ki bunları yapanlar bir şekilde cezalandırılsın. Umarım ki cezalandırılmıştır. Yazık yani. Gerçekten yazık. Bir şey diyemiyorum.
şuraya da adlarını yazmışlar. Yani çok yazık gerçekten de.
Evet. Yani buraya isim yazınca ellerinize ne geçiyor bilmiyorum.
Yani siz de burada mı kral mı yapacaklar?
Bu kadar kötü olunmaması lazım.
Çok güzel yermiş.
Zira şu işlemeler falan
Yazık.
bir daha geri gelmeyecek eser bunlar. Evet. Burası beni üzüyor. Burada gidelim.
Ağlayacağım şimdi.
<laughs>
<laughs> Bakın arkadaşlar ne yazmışlar. Bu eserler kendi malımızdır. Duvarlara yazı yazmayın. Yazmışlar ki her yerde yazılar var.
Evet.
Yazıklar olsun.
Çok üzücü bir durum. Bunları yapmayalım lütfen. Arkadaşlar şu oyuklar mermerleri birleştirmek için kullanılıyormuş. Yani bu şekilde şuraları biraz daha geniş, daralıyor. Dar ve tekrar geniş.
Evet lütfen.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Selam.
Böyle videoların devamı gelecek.
Gelmesini.
Aklımızda birkaç yer daha var böyle eski tarihi yerler.
Kesin.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sözü Ayşe Duru'ya veriyorum. Gerekli prosedürü o size sayacak. Başlayabilirsin Ayşe Duru.
Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, yorum yapmayı, izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Ayrıca bugünkü kameramanlık görevini üstlenen <laughs> Merve'ye, Ayşe Duru'nun halası benim kardeşim olur kendisi.
Hoşçakalın.
Çok teşekkür ederiz. Seni seviyoruz Merve.
Ne demek?
Teşekkürler.
Görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. Şey yok bak, şey yok.
Oh.
Çıkma
Bu neydi?
Abi onlar kapalı.
yeri yok.
Ha.
Mumyalamışlar arkadaşlar buradakileri.
Biraz zorlayalım mı diyorsun? Kapalı değil mi?
Yok, <laughs> kırılır mırılır. Hapis yatmak istemiyorum tarihi esere zarar verdiğim için. Ki zaten bunu kırmış olsam ben vicdan azabından uyuyamam yani.
Kendimi hapse atarım.
Çünkü mükemmel işlemeler. Çok. Arkadaşlar Roma ve Bizans dönemlerinde <laughs> devam edelim.
<laughs>
Abi çekmiyor. Ha? Tamam mı?
Tamam. Hadi.
Böyle kalıntıları <laughs> izleyeceğiz birazdan. Buraları keseceğiz. Evet şu işte. Arkadaşlar az önce gördüğümüz görkemli yapı büyük ihtimal neydi? Kraliyet sarayı mıydı? Ya da tapınak mıydı?
Olabilir.
Bunu aslında tam araştırıp gelmeden geldiğimiz için biraz pişmanım.
Komut.
Buraya keseceğiz. Buna uygun bir mermer kamera yuvarlandı. Gimbal'ın şarjı bitti galiba. <laughs>
Bence buraya devam edelim.
İşte buraya
Neredeyiz biliyor musunuz? Sart'a geldik.
Sart'tayız arkadaşlar bugün. Arkadaşlar burası Lidya Devleti'nin başkenti olan <laughs>